Senin yüzünden kovdular ha bizi.
Benim yüzümden Abi sen ne kadar garip bir insan.
Evet. Yemin ederim kanka, dedin ki ben yemek istiyorum dedi.
Ben öleceğim kanka.
Ben yemek istiyorum dedin, adamlar da kovdu bizi içeriden.
Değil mi? Aynen ya. Kesin öyle oldu.
Öyle oldu.
Tabii.
<laughs> Ne dedi adam?
Ben yemek istiyorum mu dedim.
<laughs> Bu bayağı kolpa oldu.
Mini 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 mini.
Bak bak.
Abi açabildiğiniz kadar açın. Geçerim.
Ay yakalandık. Burger King yemeden önce 3 tane çikolata, 3 tane Oreo yemeliyim.
Oo, helalsin reis.